Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Y K S yirmi iki tayfamız için kaynak önerileri videosuyla karşınızdayım. Öncelikle kendi seviyenizi bir şekilde belirlemenizi rica edeceğim. Çok ağır olmayan bir deneme alıp çözün. Eğer hiçbir şey yapamıyorsanız, on netin altında kalıyorsanız o zaman arkadaşlar antrenmanlarla matematik, antrenmanlarla geometri ve karekök sıfır gibi kitapları alıp önce bir zemin hazırlayın kendinize. Bu kitaplar sizi ders çalışmaya hazırlayacak. Normal Y K S çalışmalarımız biraz daha sert olacak. Bu on netin üstündeyseniz ve kendinize biraz biraz güvenmeye başladıysanız o zaman arkadaşlar acil üç dört beş ve Bilgi Sarmal yayınlarından üç tanesinden kendi beğendiğiniz iki tanesini alın. Seviyeleri aşağı yukarı aynıdır arkadaşlar. Sadece üç dört beşin orijinal soru kısımları biraz sert gelir. Onları da zaten Ocak ayına doğru çözersiniz. Bunları bitirdik hocam biz daha iyiyiz diyorsanız, yani hedefiniz de daha yüksekse üçte karekök alınabilir. Yok bunlar da kesmiyor derseniz orijinal apotemiye doğru devam edip gidersiniz. Ama ben e, normalde hiçbir öğrencime bu seviyelerde kitap çözdürmeyi düşünmüyorum. Bunun yerine soru bankalarını bitirip zor denemeler çözdürmeyi düşünüyorum. Zaten denemelere geçtiğimizde de bunu göreceksiniz siz de. Problem için arkadaşlar temelim yok diyen arkadaşlar lütfen sonuç veya çap yayınlarını edinsin ve çözmeye başlasın. Günde yirmi otuz yirmi otuz çarpıp geçin çünkü hızlanmanız lazım. Ee, yok sonuç kolay geldi diyorsanız kafa dengi var, o da fena değil. Acil alabilirsiniz. Problemlerin ritmi arı yayıncılıktan, onu alabilirsiniz. Bunlar da eğer size hafif geliyorsa, daha ağır bir şeyler arıyorsanız yine Bilgi Sarmal'ın ve Pro, Bilgi Sarmal'ın Problemler kitabı ve Problematik. Bunlar da kesmiyorsa tabii ki apotemi problemleri alabilirsiniz. Ben hobi olarak karekök rutin olmayan problemleri çözüyordum. Orada da sınavın üstünde sorular var. İsterseniz edinebilirsiniz. Geriye geometrimiz kaldı. Geometrinin biraz daha yeni nesil olduğunu düşünmeye düşünüyorum Y K S yirmi bir itibariyle. Tabii ki Y K S yirmi iki hakkında pek bilgimiz yok. Birlikte yaşayıp göreceğiz. Herkes çok zor bir sınav olacağını düşünüyor. Ama ben öyle düşünmeyenlerdenim yine. Çünkü bu sene e, sanırım birikmeyi azaltmak için bu kadar zor bir sınav yaptılar. Aslında sınavın en büyük problemi süreydi arkadaşlar. Çünkü üç sınavlık zor soruları bir sınavın içine hapsetmişler. E, tabii ki biz de bu kadar zor bir sınav beklemediği için öğrenci grubumuz çok büyük yıkımlar yaşadılar. Ancak ben e, yine konu konuyu açıyor, söylemek zorundayım. Bu sene netleriniz çok yüksek gelmese de yine çoğunluğun hedefine ulaşabileceğini düşünüyorum. Lütfen e, çok moralinizi bozmamaya e, çalışın. Y K S yirmi bir tayfadan izleyenler varsa ya da mezuna kalacağını düşünenler varsa illa izleyenler olacaktır. dört Ağustos'a kadar lütfen kendinizi e, bozmayın. Bekleyelim birlikte arkadaşlar. Geometri dediğim gibi e, eğer geometri temeliniz yoksa Öncelikle e, antrenmanlarla geometriyi alıp zaten bir temelinizi atın. Çok basit gelecektir muhtemelen. Onu bir halledin. Sonra acilin geometrinin ilacı var arkadaşlar. Yeni nesile sizi hazırlayacak. Karekök sıfır var. Daha doğrusu geometri sıfır şeklinde o. E, o kitap da size faydalı olacak diye düşünüyorum. Yok buraları artık biz geçtik diyorsanız acilin veya sarmalın geometri kitaplarını beğendim. Onları da çözebilirsiniz. Artık yani her şeyi yapabiliyorum geometride. Zaten aktım gittim diyorsanız da yine orijinale alabilir, orijinale geçebilirsiniz. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kaynak önerilerim bu şekilde. Ama ben zor soru bankası çözmek yerine zor deneme çözmeyi tavsiye ediyorum bu sene sizlere. Ee, Ocak ayında, Ocak ayına kalmadan da artık zaten deneme çözmeye başlarız diye umut ediyorum. Şimdilik kaynak önerilerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer dersler hakkında sorulara cevap vermeyeceğim. Çünkü arkadaşlar benim haddim olduğunu düşünmüyorum. Onu kendi dersin kanallarından ya da hocalarından dinlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.